Videoya geçmeden önce arkadaşlar sizlere Collect Robux sitesinden bahsetmek istiyorum. Collect Robux sayesinde arkadaşlar bedava Robux kazanabilirsiniz. Hemen Get Started Now'a tıklayarak buradan Roblox username'inizi seçip link account'a tıkladıktan sonra arkadaşlar Earn Points kısmına tıklayıp buradan Search 1, Search 2, Searches kısmından quizler, anketler, uygulamalar ve oyunlar oynayarak arkadaşlar bedavaya puan kazanabilirsiniz. 1 puan 1 Robux değerinde arkadaşlar. Ve hemen arkadaşlar üst bölgede bulunan mor kısmından Codes'a tıklayıp arkadaşlar buradan Redeem Codes'a bu videoya özel sadece 500 kişinin kullanacağı Yusuf Roblox kodundan arkadaşlar kullanabilirsiniz. Hemen Redeem'a tıklayarak gördüğünüz gibi Successful Redeemed Code for 1 point size böyle bedavaya Robux kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir puanımız hemen hesabımıza geçti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açıklamada bulunan ve yorumlara sabitlediğim linkler hemen Collect Robux'a girip bedavaya Robux kazanmanın keyfini çıkarın. Arkadaşlar hemen videoya geçmeden önce sizlere güzel bir şekilde çekilişlerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Her videomda bir kişiye Robux veriyorum sürpriz miktarda arkadaşlar. Hemen bu çekilişlere katılmak için kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıp ondan sonra son videoma gidip güzel bir şekilde son videoma like atıp ardından hemen daha fazla göster açıklama kısmındaki şartlara bakın. Yusuf Roblox kanalına abone oluyorsunuz. Yusuf G kanalıma abone oluyorsunuz. PUBG kanalıma yani. Sonra Roblox grubuma katılıyorsunuz ve Discord'uma katılıp hemen açıklamaya geliyorsunuz. Güzel video olmuş. Mesela güzel video olmuş. Yusuf Yok 41 yazmışım ben arkadaşlar. Buraya siz güzel video olmuş ve Roblox'un ikinizi bırakarak güzel bir şekilde çekilişlerime katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız iyi seyirler. Selamlar arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle mükemmel bir videoda daha karşı karşıyayız arkadaşlar. Bugün yapacağımız şey arkadaşlar Pet Simulator X'te arkadaşlar sıfırdan başlayıp en iyi petle arkadaşlar, yani 65 milyonluk Goal Horse'tu galiba da, aynen Goal Horse'un Dark Matter haliyle arkadaşlar. Bakalım en hızlı sürede oyunun sonuna doğru nasıl gideceğiz arkadaşlar. Buna şimdi bakacağız arkadaşlar. Hemen videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve bildirimleri tüm bir şekilde açmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Ve ayrıca de videoya like atıp güzel bir şekilde de videoya yorum atmayı unutmayın. Discord sunucumuz açıklama kısmında var arkadaşlar linkleri. Ayrıca de Roblox grubuma da katılabilirsiniz. Hem Roblox grubumuza katıldığınızda arkadaşlar Robux kazanıyorsunuz. Discord sunucumuza katıldığınız zaman da arkadaşlar hem Robux hem de pet kazanıyorsunuz arkadaşlar. Her hafta düzenli olarak pet dağıtıyoruz. Haberiniz olsun ve ayrıyeten de sesli odalarda aktif kalırsanız da hızlı bir şekilde odalara girip size bir anda pet de atabiliyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani petin yanı sıra Robux da atabiliyoruz. Haberiniz olsun. Şimdi hızlı bir şekilde oyuna girdik. Yusuf abi yedek diye bir hesap açtım arkadaşlar. Buradan şimdi ilk önce ben kediyi sevdiğim için give your pet a nickname diyor. Kedinin adını ne koyacaksın diyor. Kedinin adını Umut koyacağım arkadaşlar. Evet.
Nedeni bilmiyorum ya. Umut yaptım arkadaşlar. Evet, çok tatlı. <laughs> Tamam neyse. Ama Umut tatlı değil arkadaşlar. Onu yanlış anlamayın. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde ben şu an telefondan bir yandan gerçek hesabıma girdim. Şimdi bu sırada Yusuf abi yedek hesabındayım. Şimdi hemen bir trade atıyorum. Evet, trade attığım gibi geldi. Yusuf Roblox diyor. Trade atmış diyor. Ne atacak acaba Yusuf Roblox bize? Arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde şunu yes diyorum. Şuradan da yes diyorum. Şöyle gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde buradan alıyorum ben bu peti arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde. Gelirse artık inşallah. Evet, trade successful completed dedi arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde aldık petimizi. Bu arada Yusuf Roblox hesabım hala burada ve büyük ihtimalle bayağı şey olacak. Şimdi biz bundan arkadaşlar hızlı bir şekilde nasıl kasacağız diye soranlar olacak zaten yani. Bak direkt rank atladım yani. Şunu da kır koçum. Onu da kır koçum. Benim yanımdaki kedi daha yürüyemiyor ya. Kedi daha yürüyemiyor. Bir şey değil mi? Bunları toplamak çok uzun sürecek arkadaşlar. Bizler için bayağı bir sorun olacak. Yani bakar mısınız? Ama 3 milyon 3 milyon kazandım. Oha. Ne alaka lan? Ben bitirdim o zaman oyunu direkt. Bu ne oğlum? Oyun bitti. <laughs> İki tane şey aldım, oyun bitti. Evet görüyorsunuz yani oyunu bitirdik bile şimdiden. Ben anlamadım yani. Çok saçma. Şunları arkadaşlar bir ilk önce biz bir kendi hızımızı yükseltelim şuradan. Yükselt abi. Benim hızımı yükselt. Benim hızımı yükselt. Aynen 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 aynen. Şunları da yükselt. Yükselt yükselt. Pet speed diyor. Ha bak daha fazla diamonds mesela. Bunu da alabiliriz. Evet o bitti. Şunları da yükseltelim hızlı bir şekilde. İşimize yarayacak çünkü arkadaşlar. Bunları yükseltmemiz gerekiyor biliyorsunuzdur belki. Evet daha fazla yükseltemiyoruz. Tamam bu kadar iyi. Şu an hızlı koşuyoruz hatta daha iyi oldu. Şöyle hızlı bir şekilde şunları da kırsın. Bir yandan hem rank atlayalım bir yandan da yani aynen. Şöyle hızlı bir şekilde bakın daha hızlı koşuyoruz şu an. Bu çok işimize yaradı. Oyunu hızlı bir şekilde bitireceğiz arkadaşlar. Yani şimdilik <laughs> bitti bile zaten yani. Bakar mısınız? Bir tane pet de yani şuraya kadar direkt anında gelebiliyormuşuz ya. Abi bakar mısınız ya? Kedi hala gelmeye <laughs> çalışıyor. Kedi hala gelmeye çalışıyor. Benim arkamdaki o artı 5 pet slotu mu? Oğlum bu ne ya? Her şey yaptığımda yeni bir şey mi açılıyor? Rank atladım. Yine rank atladım. Yani. <laughs> Çok iyiymiş bu arada bu. 1.25 milyon diye ulan ben zaten 400 milyon kastım bile. Saçmalığa gel. Oha 180 milyon mu oğlum, onlardan normalde 180 milyon falan vermesi imkansız yani ya. Lan bakalım bizde neler gösteriyor şu an. Bunları alabilirsin diyor. Bunları al diyor. Yani mantıklı. Şundan hızlı bir şekilde şurayı da açalım arkadaşlar. Oğlum oyunu bitirdik zaten biz. Yani cidden oyunu bitirdik bu arada arkadaşlar. Bakar mısınız? Bakalım 10 dakika içerisinde bitirebilecek miyiz? Şimdi burayı da açıyorum arkadaşlar. 16.5 milyon verdim. Şimdi diğer şeye gidiyoruz arkadaşlar. Oradan da hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Evet 50 milyonluk alanı da açtım arkadaşlar. Şu gördüğünüz yere de geldik. Yani hızlı. Oğlum kaç dakika oldu daha? 1 dakika oldu başlayalı.
Biz nasıl böyle hızlı bir şekilde bitirdik? Kırsana oğlum. Çalışmıyor ya. Aa, pet verdi bana. Lan otomatik bana pet verdi. Tamam, o da iyi. Şimdi şunu bir kırmıyorlar ya. Hepsini aynı anda göndermeyi açmam gerekiyor büyük ihtimalle. Şurası 250 milyonmuş. Bende 14 milyar var. Ne alaka ya? Şuradan hemen ayarlardan arkadaşlar. Neredeydi o? Pet Setting'den bunların hepsini all yapacağız. Yoksa diğer türlü olmuyor. Evet, Fantasy World'a <laughs> geçtik şimdi. Kaç dakika oldu? 6 dakikada Fantasy World'a geçtik. Hatta 6 dakika bile değil. 4 dakikada falan Fantasy World'a geçtik arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde buradan da kasılmaya devam edeceğiz. Şunları ilk önce bir kıralım. Bakın şunları ilk önce kırmak önemli biliyorsunuz. Pet açmayla falan uğraşmayacağım. Gerek yok çünkü elimdeki petler şu an çok güçlü. Yani o yüzden hiç gerek duymuyorum. Yani şimdiden açtım yani 800 bin falan kastım bile. Şöyle şurayı açalım. En son yere gideceğim arkadaşlar. En son yerden ilk önce şey yapmam lazım. 150 bin fantazi, 150 bin değilmiş. Ne istiyor? 150 milyon istiyormuş. Bak 150 milyon istiyorsa sorun bu. Bu birazcık sorun yaratabilir bize. Şimdi şuradan bunları bir kıralım. Ama bizim büyük ihtimalle diğerlerini açmamız lazım. Yoksa buradan kasamayacağız o kadar istediğimiz kadar. Şu an 1.3 milyonum var benim. Şunu açabilir miyiz? 66 milyonmuş. Bu ne diyor? 18 milyon. Bu ne diyor? 3.5. Oha, bir şey değil mi? Buralara geldik. Buraları geçemiyoruz yani. Neyse, buralara geçelim ilk önce. Hızlı bir şekilde buraları açacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Diğer türlü alamıyoruz çünkü. Ama halledeceğim hepsini, merak etmeyin. Şöyle şunları kıralım. Hızlı bir şekilde buradan kasacağız. Diğer şeylere geçeceğiz. Oradan da kasacağız. Diğer şeylere geçeceğiz. Hepsini hızlı hızlı yapacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Bu arada arkadaşlar böyle videoların devamı için de kesinlikle kanala abone olmayı ve bildirimleri tüm şeklinde açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu benim için büyük bir destek oluyor arkadaşlar. Kesinlikle yaparsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde şunları da alalım. Yani 3 tane petle oyunu bitirdik yalan. Bu 3 tane, 2 tane pet benim değildi. Bir tane petle oyunu bitirmeye çalışıyorum aslında. 2 peti de çıkartsam mı? Ya da gerek yok. Takılsınlar kendilerine. Onlar da belki 2 3 5 vurur. Yani. Gerçi bu 1 vuruyor ama <laughs> neyse. Evet arkadaşlar, 18,5 milyon verdim ve burayı açtım. Geldiğim gibi zaten burası şuradaki büyük sandıktan dolayı güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. Ve bu arada bak hiçbir şey basmadım yani. Daha Super Lucky'dir, işte Triple Damage'dir, Triple Coin'dir, bunların hiçbirini basmadım ama şimdi basacağım artık çünkü gerekiyor artık. Triple Coins'ten basacağım, bir tane Triple Damage'den, Super Lucky'den, bir tane de Ultra Lucky'den basayım ki işimize yarasın bunlar arkadaşlar. Evet, 80 milyon kastım bile. 150 milyon oldu. Tamam. Güzel. Devam edelim. Böyle bitireceğiz şimdi bunları arkadaşlar. Ve sürekli başarım üstüne başarım kazanıyoruz yani. Mantıklı. <laughs> Anlıyorum abi. Baksana abi, yukarıda sürekli aynı şey yani. Şu en sondakini açayım ilk önce bir. Evet. Şükür buraya geldik. 777 milyon istiyormuş burayı da açmak için. Yani kolay. Hiç istemeden o parayı da kasmışım zaten, farkında bile değilim. Aç şurayı da abicim.
Gidin kardeşim, onları bir kırın. Kırın onu, kırın onu, kırın onu, kır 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 kır. Ulan ben gelmeden oraya kırmayın. Şöyle bir geçelim şuraya. Evet. Artı bir pet geldi, hem de rainbow. Galiba yok, epikmiş. Hiç farkında bile değiliz. Bir içine geçeyim, içine geçmezsem eğer sıkıntı olacak. Alamayacağız. Evet, biz bayağı bir kasmazsak arkadaşlar böyle iyi olmaz. 300 bin, 300 bin kasıyoruz lan bu arada. Yani iyi ya, bayağı iyi aslında. Şeker olarak da bayağı iyiyiz. <laughs> Ve levelimiz de impossible levelinde. Neyse, iyi. İyi. Şunu şöyle yapalım arkadaşlar. Hatta zaman yeterse şey yapmayı da düşünüyorum arkadaşlar. Gidip birazcık da mythical falan çıkartmaya çalışacağım da bir çıkmaz ya. Düşünsenize. Yani böyle bir video çekmek için uğraşıyorum. Huge Pumpkin Cat çıkartıyorum. Ay uf, çok güzel olurdu ya. Ama işte maalesef bizde o kadar da şans yok arkadaşlar. Yani maalesef yapacak bir şey yok. Şimdi hızlı bir şekilde gidelim arkadaşlar. Şu Tech Coins yerini açalım arkadaşlar. Oradan da biraz kasılmaya çalışalım hemen. Oradan da devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, bir upgrade yerine geldim. Birazcık daha upgrade'lerimizi basalım. Bizim işimize yarıyor çünkü upgrade'ler. Şöyle şunları da şöyle basarsam eğer. Yani en fazla bastığım bu. Yüzde kaçını doldurmuşuz? %77'sini falan doldurmuşuz. Şimdi hızlı bir şekilde Tech Coins'in o yerine gideceğim arkadaşlar. Oradan devam edeceğiz. Arkadaşlar ben burayı 50 milyon olarak biliyordum. Burayı 7.5 milyon yapmışlar. Mantıklıymış abi, anladım. Yani burayı da açtık arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şimdi Tech World'e gidelim. Şu chest'e hiç uğraşmayacağım. AFK chest'e hiç uğraşasım yok. Cidden yok. Onunla uğraşılmaz abi. Yani Tech World'e yolla beni abicim. Abi gönder gönder beni gönder. Şuradan hızlı bir şekilde arkadaşlar Tech Coins kasmaya başlayalım. 70.000 kastım bile yani şimdiden. Aa, orada şeker şeyi var lan. Bal kabağı var. Bu arada VIP server'ıma girdim. O yüzden şu an kimse yok. Haberiniz olsun. Abi niye kimse yok falan filan dersiniz. Onun için söylüyorum bunu. Haberiniz olsun. Şöyle hızlı bir şekilde şurayı da açalım. 50.000 veriyoruz. Evet. 50.000 Tech Coins hiçbir şey şu an bizim için. Şu tarafa gelelim hemen hızlı bir şekilde. Şunları da açalım. Aynen öyle. Şunu da kır kardeşim. Kır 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 çabuk. Heh, aferin. Şu şekeri de kıralım. Şekerden ne kadar gelecek acaba? Oy, 6 trilyonmuş lan bu. Bakar mısınız? Benim karakterim çok masum şu an. Noob karakteri. Oynat bakalım. Evet, sanırsam 2,5 milyonum vardı. 3.7 milyona çıktı. Demek oluyor ki çok kasmışız. Evet. Şöyle şu petlerin magnet özelliği vardı bir tanesi aslında. Ondan yararlanarak böyle bir şeyler yapabilirim. Şunu da git kardeşim. Şunu da kırsın. Tamam. Açmak istiyorum. Heh, tamam. Okey. Buralar biraz daha zorlaşmış. Yani normal. O kadar da şey değiliz. Rank atladık bu arada. Hacker rankına ulaşmışız. <laughs> 60.000 elmas gelmiş. Güzel. O da iyi. Arkadaşlar şimdi gidip birazcık shop'tan şey açmak istiyorum arkadaşlar. Neydi onun adı? Halloween Event'ten birkaç tane yumurta açmak istiyorum. Bu yumurtalarla pek fazla bir şey yapamıyoruz. Şimdi shop kısmına gidebilmemiz için 25.000 diamond'ı verdim ve ayrıca de Steampunk tarafına gelmek için de 50.000 falan diamond verdim. Hızlı bir şekilde oraya da bir TP atalım. Evet, shop tarafına geldik. Hızlı bir TP'mizi attıktan sonra şuradan hemen birazcık yürüyeceğiz, yürüyeceğiz, yürüyeceğiz biliyorsunuz. Topa atlayacağız. Ondan sonra direkt tak Halloween Event'teyiz. Yani 4 milyon aslında şekerim var benim. Güzel şeyler çıkabilir mi diye düşünüyorum. Ama çıkmayabilir de düşünüyorum. Halloween 2021 completed dedi.
Ne işe yaradığını bilmiyorum ama neyse arkadaşlar. Böyle şuradan tek tek mi açacağım ben bunları ya? Oha, ikincide Mythical çıktı lan. Ne? Arkadaşlar ikinci yumurtamdan Mythical çıktı. İkinciden. Bu arada hiçbir şey yapmadım. Sadece Super Lucky ile Ultra Lucky bastılar. Epic çıktı şimdi. Tamam. Yani anlamadığım bir şekilde iyi çıktı. Oha yani. Hiç bu kadar beklemiyordum. Ana. Lan oğlum bunu insanlar çıkartmak için kendi bitiriyor lan. Neyse. İyi, o da bir şeydir. Şunları çıkartalım arkadaşlar. Artık Umut'u da çıkartacağız. Yapacak bir şey yok. Yani böyle iyi petlerimizi takalım yani. Şu benim oyuna girdiğim petti, şu an kazancım şu. Yani bu videoyu çekerken yine <laughs> bir şeyler kazandık arkadaşlar. Çok iyi ya. Evet bunları evet bayağı bir pet açmamız lazım ki bizim onları kazanabilmemiz lazım. Yoksa diğer türlü kazanamıyoruz. Hemen topu atlayalım. Geri gidelim arkadaşlar Steampunk tarafına. Top atlamama gerek yoktu aslında. Teleport atarak gidebilirim şimdi. Yoksa çok uzun sürecek yürümek falan filan oraya. Oo çok arkadaşlar, çok sıkıntı. Sıkıntı boş. Evet arkadaşlar 5 dakika falan bir kasıldım. 18 milyon tek coins, 5 milyona yakında şeker falan biriktirdim. Ama yeter artık yani 75 milyon falan için uğraşmamıza gerek yok. Çok kolay bir şekilde bir tane mythical atarak yani bence hızlı bir şekilde böyle oyunun en sonuna doğru çok güzel bir şekilde gelebiliyorsunuz. Yani yaklaşık benim 10 ya da 15 dakikamı falan aldı oyunun sonuna gelmem için. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı yani yapacağımız bir şey yok. Şöyle şunları hatta şöyle bir göstereyim yani. Sadece gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane pet ile oyunun sonunda çok hızlı bir şekilde gelebiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden yeni başlayan arkadaşlar için önerimiz Discord sunucumuza katılmanız. Çünkü orada bedava petler dağıtıyoruz. Bunlar kadar güçlü olmasa da yine de 5 milyonluk, 6 milyonluk dağıtıyoruz. Yine 5 milyonluk, 6 milyonlukla çok hızlı bir şekilde buralara gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Eğer videoyu, evet arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle bu tarz videoların gelmesi için kanala abone olmayı ve bildirimleri tüm şeklinde açarak da videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Videoya like atmayı ve videoya yorum atmayı kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. Çünkü bunları benim için çok önemli. Ayrıca de arkadaşlar Discord sunucumuza ve Roblox grubumuza aşağıdaki linklerden tıklayarak gelebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarım da aşağıda var. Snapchat'tir, işte Instagram'dır falan filan. Instagram'dan beni kesinlikle takip etmeyi unutmayın. Arada bir güzel fotoğraflar falan paylaşıyorum. Oradan beni görürsünüz arkadaşlar. Neyse kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.